Herkese selam arkadaşlar. Ben size Gece ve Lokum'un yani şu anlık nerede kaldığını söylemek istiyorum. Yani Gece ve Lokum şu an bizim kışlık evinde kalıyorlar. Burası benim odam. Kışlık evlerinde kalıyorlar. Babam onları bazen böyle pazartesi falan gibi böyle günlerde gezdiriyor. Yani akşamları gezdiriyor. Burada da eskiden böyle çimler falan yoktu. Yani eskiden düz topraktı Gece ve Lokum'u sahiplendiğimizde. Geceyi sahiplendiğimizde <laughs> onun için böyle bizim terasımız vardı. Orayı böyle şey yaptık falan. Çim ektik falan filan işte. Ondan sonra babam bunları her akşam gezdiriyor. Babam böyle bir şey yapmıştı. Şey yapmıştı teras. Gece ve Lokum için. İsterseniz ben diğer taraftan da göstereyim nasıl oluyor diye. Arkadaşlar bir yandan da şey var. Burası da banyo tarafı var. Banyo tarafından da görebiliyoruz. Bakın. Buradan da böyle gözüküyorlar arkadaşlar. Yani iki taraftan görebiliyoruz. Tabii biz geceyi dışarı çıkartırken o gösterdiğim az önceki kapıdan alıyoruz. Lokumu ise buradan böyle geçebildiği için buradan alıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Yani sadece kışlık olarak burada kalıyorlar. Kanala hoşçakalın.